Trabzon'a geçelim. Trabzon'da şimdi transferler gelmeye başladı. Ee, yavaş yavaş bir gelişme var bence. Takım hala şampiyonluk yarışında. Galatasaray puan kaybetti. Trabzon mesela bir adım daha yaklaştı Trabzonspor şey Galatasaray'a. Ama bir doluluk oranı sıkıntısı var. Yani Kasımpaşa maçı var. İç sahada Trabzon'un cuma günü oynayacak ama kazanması gereken bir maç ve bu doluluk oranı yakışmıyor. Enteresan bir durum bu yani. Bu kadar takım iyi gidiyor. E, transferler yavaş yavaş gelmeye başladı. Bu bir tepki mi? Hani yönetime mi tepki? Ne? Ben anlamıyorum. Trabzonlu arkadaşlarımız varsa yazabilir. Enteresan yani, neden dolmuyor? E, şampiyonluk yarışında daha ne yapsın? Şu an lider mi olsun Trabzonspor yani? Şu an kadrosu tam oturmamış, daha genç oyuncularla oynayan bir Trabzonspor, yapılanma içinde bir Trabzonspor lider mi olsun? Ne bekleniyor burada yani? Onu çözebilmiş değilim. Beklenti e, aşmak zor. E, belki de hani ekonomiktir. Bilemiyorum. Ya da cuma ve hava mı çok soğuk? Bilemiyorum. Çağrı demiş ki adamlar oynatmadığı oyuncu yirmi beşe alıp otuz ikiye bırakıyor. Biz on beşe aldığımız adamı oynatıp formuna kavuşturup on yediye falan satışı onaylanırsa zaten Serdar Adalı ağzıyla kuş tutsa desteklemem seviyesine gelirim demiş bu arada deminki konu için. Transfer dönemi bitmeden Trabzonspor, Savic ve Nwakaeme'nin sözleşme durumlarıyla ilgili görüşebilir. Nwakaeme teknik ekibe katılmayı kabul etmemiş. E, Nwakaeme'yi burada hani emekli edelim, ekibe katalım görüşleri vardı ama Nwakaeme kabul et demiş bir arkadaşımız. Bu enteresanmış. Ya altyapıdan birçok oyuncu çıktığı için çok yadırgamam ama artık yerli oyuncu gerekiyor galiba Trabzonspor'a. Oğuz Aydın falan konuşuluyordu. Muçi Kasımpaşa karşılaşmasında gol atarsa Burak Yılmaz'ın on bir on iki sezonunda yakaladığı üst üste yedi maçta gol atma istatistiğini tekrarlayan ilk futbolcu olacakmış. yirmi beş yirmi altı sezonu bütün transferler diye derlemiş yine aynı arkadaşımız. Onana, Pina, Vaivu, e, Lovik, Olay, Buşari, e, Muçi, Olay ve Augusto Onuachu otuz sekiz nokta altmış yedi milyon euro harcanmış. Ya Vaivu yeni geldi, Lovik yeni geldi. Ulay zaten hayli hayli verdi. Yani bu kırk milyon euroyu çat diye kapatabilecek bir oyuncu tek başına. Augusto aynı şekilde. E, Onuachu zaten konuşmaya gerek yok. Bence başarılı. Pedro Malheiro, Trabzon ve Trabzonspor'u çok özlüyorum. Ee, daha önce de buna yönelik bir açıklaması vardı. Ee, neden olmasın? Belki döner. Dele Başuru gelmek üzere. Guendouzi ne alaka anlamadım. Lazio konusu mu? Trabzonspor Hatayspor'dan Lazio'ya giden yirmi dört yaşındaki hücum oyuncusu Dele Başuru'yu transfer listesine ekledi demiş. Da SporX neden Matteo Guendouzi'yi koymuyor? Ha, diğeri Tavares galiba. Onu da koysanız o zaman şey yap olarak. Yani buradaki oyunculardan geliyorlar falan gibi fotoğraftan yapmaya çalışmışlar da saçma olmuş. Dele Başuru da bu arada kum saati koymuşlar ama sadece transfer listesine ekledi haberi var. Yani çok da şey yok yani. Göztepe ve Trabzon Aribo ile ilgileniyor. Oyuncunun sözleşmesi altı ay sonra bitiyor haberi var. Southampton'da Aribo galiba.
Burada bir hayat hikayesi gibi bir şey var. Ee, şu an girmeyeceğim. Maç günü olduğu için kısa kesiyorum haberleri, biliyorsunuz. Oğuz Aydın, Ahmet Kutucu ve Sinan Andersen'i kadrosuna katmak istiyor haberinden. Dün bahsetmiştik. Ee, işte yerli oyuncu yok eleştirisi üzerine hani düşünülen isimler Oğuz Aydın ve Ahmet Kutucu kanatlar için. E, Sinan Andersen de sanıyorum Türk e, olma ihtimali varmış o yüzden. Emre Mor daha önce olduğu gibi yine Trabzonspor'a önerildi ancak Trabzonspor bu duruma belirsiz bakıyor. Bence mantıklı değil. Yani Fatih Tekke'lik bir oyuncu hiç değil. Fatih Tekke birazcık daha sistem isteyen bir adam. Yani Emre Mor birazcık daha bireysel takılan bir adam. Ben çok sıcak bakılacağını sanmıyorum. Onun haricinde Karlsbakk transferi konusunda anlaşmaya varıldı haberi bu sefer artık Norveç basınından da gelmiş. Ee, Karlsbakk'la ilgili analiz yazısını dün okumuştuk. Dünkü yayına bakabilirsiniz. Sarpsborg şehrinde yerel basından gazeteci Bernt ile Trabzonspor transferi hakkında konuştum demiş Furkan Uzun. Oyuncu hakkında şunları söylemiş. Cuma günü Sarpsborg'la antrenmana katılmayacak ve cumartesi günü Göteborg'da Gais'e karşı oynanacak hazırlık maçında da yer almayacak. Karlsbakk hafta sonuna Trabzonspor tarafından tanıtılacak demiş. Yani Kasımpaşa maçından sonra Karlsbakk transferinin gelmesini bekleyebiliriz Trabzonspor'da. Onun haricinde Augusto bir türlü ayrılmıyor. Gelen transfer teklifine rağmen Trabzonspor'da kalmak istiyor. Şehirde ve kulüpte mutlu, ayrılığa sıcak bakmıyor haberi var. Ya oyuncuya iki buçuk kat teklif vermişler. Normal maaşın iki buçuk katı teklif vermişler. Ona rağmen gitmek istemiyor. Ee, birazcık tatsız olabilir. Onun haricinde Ulay için Trabzonspor'a resmi bir teklif geldi. Elit seviye bir takımdan diye haber var ama hangi takım olduğunu bilmiyoruz. İngiltere'nin elit seviye takımlarından top altıdan bir takım olabilir. E, öyleyse zaten o bonservis yirmi otuzlardan kırk ellilere çıkar. E, Trabzonspor için iyi bir haber diye düşünüyorum. Ya kışın Chelsea diye zaten Yunus Emre Sel sonra söylemiş. Yani kışın bu oyuncuyu e, şey yapar mı Trabzon, ne paraya bırakır bilmiyorum ama Chelsea'nin birazcık hani bir sürü genç oyuncu alalım, onları kiralayalım, geliştirelim, satalım falan stratejisi içerisinde düşünülmüş olabilir. Onların ben kırk elli milyon eurolara her ne kadar top altı kulübü olsa da çıkmayı düşüneceğini tahmin etmiyorum. Yani saçma sapan bonservisler ödüyor Chelsea, evet. Yani herkese elli milyon verdikleri bir dönem var. Felix'e falan elli milyon verdiler. Ee, ama onlar bence burayı ucuz pazar olarak görerek geliyor. Yani biz bunu yirmi beş otuza alır, daha bir iyi noktaya getiririz gibi görüyor diye tahmin ediyorum. O noktada Trabzon'un duruşu önemli olacaktır. Onun haricinde Muçi'ye bir teklif geldi haberi var. E, Trabzonspor'un Beşiktaş'tan kiraladığı Muçi'ye transfer teklifi geldi. Bordo Maviler beş taksit halinde sekiz buçuk milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanarak Muçi'nin bonservisini almayı, ardından peşin on iki milyon euro bedelle satma seçeneğini değerlendiriyor şeklinde. Allah Allah. E, enteresanmış. Şimdi Muçi ile ilgili bu arada şey var. E, heh, Trabzon Başkanı açıklaması var. Trabzon isterse Muçi'nin sözleşmesindeki ilk takside olan Temmuz sonundaki bir buçuk ya da iki milyon euroyu ödeyerek oyuncu kadrosuna katabiliyor. Bu tek kalemde ödenecek bir rakam değil, tamamen teknik bir karar demiş. Yani hoca isterse sezon sonunda alacağız diyor.
Ee, şey şey e, madde madde ay ay derken tekte şak diye peşin olarak satış yapacağız anlıyorum Trabzon tarafından. Allah iyi bir anlaşma olur yani. O kadar direkt bir numaralı istediği oyuncu değilse şeyin, Fatih Tekke'nin, mantıklı bir süreç olabilir. Başakşehir'de on sekiz yaşındaki sol kanat N G ile bir üç yıllık anlaşma var. Uzun boylu, içe kat eden hem de çizgiye inebilen bir kanatmış. Kafasını kaldırıp pas verebiliyormuş. Gelişimini doğru sürdürmesi durumunda ileride adını duyurur, yolu açık olsun demiş.